Merhaba arkadaşlar. Bugün El Bro Survivor'da Elytra ile nasıl uçulur onu göstereceğim. Şöyle direkt girelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bugün iki şey de gösterebilirim. Hem e, Nether'da nasıl böyle bedrock böyle, yani ben onu size göstereceğim ama o size sürpriz olsun. O size sürpriz olsun. Ben size direkt göstereceğim. İkincisini, üçüncüsünü. Şöyle açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar, ben bunları yaparken de siz kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız benim ailemden birisi olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya girdiği zaman hayatta kalma yaratıcıyı seçiyoruz. Normal çok kolay yapın. Siz öyle bırakabilirsiniz de. Siz ben düz yapacağım ama size göstermek için düz yapacağım. Siz sonsuz da yapabilirsiniz. Ondan sonra oluştur deyin. Sonra bekleyin. Hemen oluşturması lazım dünyayı. Heh, hemen başladı. Burada size ne olduğunu filan anlatıyor. Evet arkadaşlar. Direkt burada başlatıyor oyunu boş ülkeyi seçtiğimiz için. Ondan sonra arkadaşlar böyle giriyorsunuz kılıca. Sonra burada Elytra yazıyor. Elytra yazıyor. Sonra tıklıyorsunuz. Sonra en altta son, en alttaki sonuca tıklamayın. Ona olmuyor. En üstün iki altındakine tıklayın. Ondan sonra gelip arkadaşlar sonra böyle aşağı gelin, en aşağı. Gittikçe gidin, gittikçe gidin, hiç durmayın. Şöyle geldik. Ben kırmızı seçeceğim. Sonra seçtikten Survivor'a geçmenize gerek yok arkadaşlar. Survivor'da olmuyor. Ben size sadece göstermek için dediğim gibi yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, yaptıktan sonra üst, en üste çıkacaksınız. Sonra o böyle şey yapacaksınız. Böyle uçmama şeyinin ortasını iki kere basacaksınız. Böyle bastıktan sonra uçağı tekrar bastığınızda uçuyor. Sonra havai fişek roket alacaksınız. Basılı tutunca böyle uçuyor. Şöyle. İstediğiniz yere böyle gidebilirsiniz. Evet.
Evet, sonra yeni eğlenelim. Evet. Sonra arkadaşlar obsidyen alıyorsunuz. Obsidyen. Ob yazınca zaten çıkıyor. Sonra çakmak. Çakmağı yazmamıza gerek yok. Çakmak burada zaten var. Nerede? Buradaymış. Şimdi arkadaşlar buraya bir, iki, üç, dört koyuyorsunuz. Sonra bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört koyunca bunları yapıştırıyorsunuz. Hı. Yapıştırdıktan sonra çakmayı alıp böyle böyle yapıyorsunuz. Olması lazım. Hı. Yapamadık. Hı. Şöyle arkadaşlar böyle bir şey oluşması lazım. Sonra giriyorsunuz içine, arazi oluşturuluyor demesi lazım. Hı. Geldik. Arkadaşlar buraya gönderiyor bizi. Burası da böyle Nether'ın olduğu yer. Şöyle tam olarak size göstereyim. Böyle. Şöyle arkadaşlar burada bir şey buldum ben. Böyle Nether'a girdim ve böyle direkt böyle bir şey buluyorsunuz zaten. Burada bunu kıralım, bir şey yetişmesin. Heh. Böyle arkadaşlar. Galiba burası Herobrine'in yeri olabilir ama ben Herobrine'i bulamadım. İçeri gezdim. Ama içeride sandıklar var. Sadece. Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada size göstereceğim tek şey böyle Nether'a gelip böyle şu üstteki taşları kırıyorsunuz. Böyle hiç durmadan kırıyorsunuz. Duru kırıyorsun. Heh. Sonra arkadaşlar Bedrock'a geliyorsunuz. Bedrock'tan sonra böyle bir şey oluşuyor. Sonra böyle sınırsız bedrock olan bir yere geliyorsunuz. Nether sürekli üstü kazdığımızda böyle direkt direkt şeyleri buluyorlar.
Binalar için yükseklik limiti yüz yirmi sekiz bloktur. Binalar için yükseklik limiti yüz yirmi sekiz bloktur.
Sonra evet arkadaşlar sakın bunlara dokunmayın. Yoksa çokça do- konuşur bu oyun. O yüzden ben dokunmadan direkt aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar. Nasıl uçacağınızı da göstereyim tekrar burada. Buraya tekrar basıyorsunuz. Uçağa basınca direkt uçuyor. Sonra ekrana basılı tutuyorsunuz ve uçuyor. Evet arkadaşlar. Eğer arkadaşlar böyle bazen de görünmez bloklar katıyorlar oraya. Size direkt göstereyim.
Ha, mesela şuralarda falan görünmez blok koyuyorlar ama bu da kırılmış. Evet. Evet arkadaşlar, Nether'a gelince direkt böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben orada size göstermek için yaptım zaten. Orada geldi direkt. Hmm. Lav var buraya girmeden. Şöyle. Ha arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğim. Şu şu merdivenler. Nerede o? Şey dedim. Şu merdivenlerden ileri gitme tuşuna iki kere bastığınızda koşuyorsunuz. Üst üste. Bastıktan sonra da böyle hızlıca gidebiliyorsunuz oradan. Sıkılıyorsanız tabii. Bunu deneyebilirsiniz. Yani hiçbir şey yok. Gerçek yani. İşte girdim buraya. Arkadaşlar burada gezerken Herobrine'i bulduysanız yorumlara yazın. Ben hiç bulamadım. Siz de gördünüz. Evet. Buradan bir yapalım. Uçuşumuzu. Uçu. Uçu. Evet arkadaşlar, sol üstte gördüğünüz gibi de böyle kendim çıkıyorum. İşte. Oradan görebilirsiniz nasıl yaptığımı. Bu oyunun linkini de açıklamaya koyalım. Bakın. İndirin. Koymayı unutursam da Play Store'dan World Survivor yazınca çıkıyor. Evet. Allah. Düşürdüm. Heh, buradaymış. Al. Şimdi direkt Survivor'a da geçelim. İsterseniz. Survivor'da da oluyor. Ama arkadaşlar siz Survivor'a geçince havada yapmayın. Yoksa direkt ölüp ölüyorsunuz. O yüzden fazla uzağa da gitmeyin. Yoksa eşyalarınızı bulamazsınız. Yani ben size tavsiye için öyle dedim. Şöyle. Ee, öldük arkadaşlar. İşte böyle demiştim. Bu yüzden. Tekrar doğduk işte burada ama sonra oyun diyor ki kanıtsa ile yüksek bir yerden düştü. Bekliyoruz. Allahu Ekber. Tamam hadi gidelim. Yavaş yavaş.
Kafam. Evet. Başka bir yere gitmek istemiyorum. Yaptık ya. Allah. Evet arkadaşlar. Lavın yanında videonun bitirişini yapıyorum. Nerede la bu? Heh. Buldum. Ay. Heh, buldum. Evet. Arkadaşlar eşyasız devam ediyorum. Kusura bakmayın. Öldüm çünkü siz de gördünüz. Evet arkadaşlar. Bugün de sizlere bunu göstermiştim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız da bizim ailemizden birisi olursunuz. YouTube delisinden birisi olabilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.